Müzayedede bir nüler serisi var. Türk resim sanatında nü çok değerli biliyorsunuz. Çünkü uzun yıllar bastırılmış bu duyguları ortaya çıkartmak ve bir sanatçının nü çalışması çok önemli. Hemen ilk Türk modernistlerinden Zeki Faik İzer'in bir nüsüyle karşı karşıyayım. Zaten hep kitaplarda olan isimler bunlar. Kitaplarında da var bu işler. Zeki Faik İzer demek ilk Türk modernist demek ve dolayısıyla buradaki onun nüye olan yaklaşımında da kübizm etkilerini yoğunlukla görüyoruz. Manet'in Olimpiyası gibi uzanmış bir kadın var burada ama tamamen kompozisyon geometrik motiflerde ve renk kullanımında da fovist etkileri görüyorum. Bu da ilk Türk modern Türk resim sanatı tarihimizde bir adım. Hemen yanında kendine özgün o puslu renkleriyle Edip Hakkı Köseoğlu yer alıyor. Onun da bir nüsü, uzanmış bir çıplak kadını var bir plajda ama Edip Hakkı'nın kendi renk paletindeki o sisli puslu bir renkler içerisinde sanki böyle bir hayali gibi ama aslında resme yaklaştığınızda buranın bir plaj, bir kumsal olduğunu görebilirsiniz. Hemen onun yanında Ercüment Kalmık'tan, gene Zeki Faik İzer kuşağından ilk Türk modernistlerinden uzanan bir nü kadın çıplak pozumuz var. Gene burada da kübik bir kompozisyonla karşı karşıyayım kadında ve Zeki Faik İzer'den ilkinden bence daha da değerli olduğunu düşünüyorum. Tam bir Manet, tam bir Olimpiya yatışında bir nü, fakat tamamen burada da kübik bir kompozisyon yer almakta. Hemen bu döneme ait bir isim daha, Leyla Gamsız, benim en sevdiğim işlerden biri. Biraz daha ilerlediğim Onlar grubunun bir üyesi. Onlar grubu demek Türk sanatına ekspresyonizmi getirmeye çalışan sanatçılar demek ağırlıklı olarak. Tek bir renk kullanmış, yeşil. Yeşilin bir anlamını aramamız gerekiyor aslında bu tabloda. Buradaki kadın erken tarihli nü kadınlara göre kendine daha güvenen, daha emin bakışları olan bir kadın, oturarak resmetmiş. Sadece yeşil rengi kullanmış. Eminim bunun sanatçıya göre bir anlamı vardır. Oturan bir nü kadın, Leyla Gamsız'dan bir adet nü.